Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet DULDA, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bilgisayar temizlemeyi, bilgisayar hızlandırmayı, F P S arttırmayı, oyun performans hızınızı arttırmayı göstereceğim. Videoyu baştan sona kadar dikkatlice izlerseniz siz de yaparsınız. Ee, şimdi kasamızı temizleyeceğiz, monitörümüzü temizleyeceğiz. Ondan sonra bilgisayarımızı hızlandıracağız. Daha iyi bir performans hale getireceğiz. Bunların hepsini size tek tek ayrıntısına kadar göstereceğim. Ama bir şey söylemek istiyorum. Video, her video attığımda sürekli bana arkadaşlar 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 kelimesini söylüyorsunuz. Ya bu bende e, alışkanlık mı artık ne oldu bilmiyorum ama bunu düzelteceğim. Yani artık sürekli sürekli dememeye çalışacağım. Yapacağım inşallah. Evet. Videoya geçiyoruz ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin destekleriniz benim için önemlidir. Hepinizi çok seviyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün size bilgisayarınız masaüstüsünün masaüstünde ve diğer yerlerde hızlandırmayı göstereceğim. Performans arttırmayı, F P S artışını göstereceğim. Öncelikle masa üstünüzde fazla uygulama olmasın. Örneğin ben en fazla bu kadar tavsiye ediyorum. Ya da bir tane klasör açın abi, tamam mı? Bir tane klasör açın abi. İsmini masaüstü yazın. Buradaki tüm dosyaları onun içine atın. Tutup da buradaki klasörün hepsini ta şuraya kadar, ta şuraya kadar, ta şuraya kadar doldurmayın, gerek yok. Çünkü o kadar doldurursanız oyunlarda sıkıntı yaşarsınız ve bilgisayarınız yavaşlar, geç açılır vesaire. Neyse. Şimdi masaüstünüz benim mesela bu kadardır, fazla dolmaz. Çünkü masaüstünüzü fazla doldurmayın. Benim genellikle başlat menüsündedir tüm kullandığım uygulamalar arkadaşlar. Ve görev yöneticisine giriyoruz. Başlangıçta çalışmasını istediğimiz uygulamaları etkinleştiriyoruz. Gerisini devre dışı bırakıyoruz. Xbox kullanmıyorum, devre dışı bırak. Windows güvenlik var, kullanmıyorum. Vanguard kullan, bak kullanmadıklarım hep devre dışı. Çünkü bunlar bilgisayarın geç açılmasına sebep oluyor. Örneğin bu Skype kullanmıyorum artık, Discord var. Bunlar e, kullanmıyorum. Kullanmadıklarım hep devre dışı, kullandıklarım etkinleştirildi gördüğünüz gibi. Devre dışı bırakın çünkü e, kullanmadıklarınızı devre dışı bırakın. Aksi takdirde bilgisayarınız geç açılır, yavaş açılır, ağır çalışır. O yüzden gerek yok. Bunları da yaptığımıza göre geçiyoruz. Başlata giriyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Ve böyle bir ekran geliyor karşımıza ve ben en son iki saat önce güncellemişim bilgisayarımı. Windows'unuzu güncel tutmaya çalışın. Yani Windows'unuzu ne kadar güncel tutarsanız, ne kadar güncellerseniz sizin açınızdan o kadar iyidir. Güncelleştirme ve güvenliğe tıklıyoruz. Buradan güncelleştirmeler denetle deyip güncellemeyi, güncelleme varsa güncelliyor bilgisayarımızı. Daha iyi hale getiriyor sizler için. Ve artı bilgisayarınız Windows on ise eğer, dediğim gibi Windows Insider programına mutlaka ve mutlaka katılın. Windows ona yeni gelen güncellemeleri direkt buradan alıyorsunuz ve herkesten önce o güncellemeyi siz alıyorsunuz. Ve bilgisayarınız sizin için daha iyi hale geliyor. Bunları da yaptığımıza göre, bilgisayarımızı güncel tuttuğumuza göre örneğin bir tane şey program gelmiş, güncelliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ana sayfaya tekrar geliyoruz. Buradan Yapmamız gereken şey temp yazıyoruz arama kısmına. Geçici dosyaları sil diye gelir. Gördüğünüz gibi. Geçici dosyaları sil diye geldiğimizde burada bizim bilgisayarımızdaki gereksiz dosyaları hesaplıyor. Ve onları hesaplayıp sileceğiz arkadaşlar. Evet, şu an hesaplasın. Geçici dosya altı yüz on üç megabayt. Geç. Şu anda tarıyor. Tarasın. Gördüğünüz gibi şu anda taradı. Evet. Hadi bit evladım. Geri dönüşüm kutunuzu da dolu tutmayın. Tavsiye etmiyorum. Bunu da boşaltın mümkünse. Çünkü çok fazla yer kaplamasın. Evet, geldi. Gördüğünüz gibi şurayı da seçiyoruz. Dosyaları kaldırın diyoruz. Ve burayı komple temizlemiş oluyor. Geri geliyoruz. Buradan ondan sonra silmek istediğiniz varsa buradan tıklayıp tıklayıp silebilirsiniz. Güç ve uykuya geliyoruz. Şimdi buraya geldikten sonra ek güç ayarları diyoruz. Ek güç ayarları dedikten sonra ben Driver Booster kullandığım için, onun gaming modunu kullandığım için bunu kullanıyorum. Ama size yüksek performansı tavsiye ediyorum. Yüksek performans elektriğe bir lira iki lira fatura yansıtır ama bilgisayarınızı en yüksek performansta en yüksek şekilde çalışır ve bilgisayarınızda kasma durumu olmaz. Yüksek performansta çalıştırırsanız sizin için, sizin açınızdan daha iyi olur. Evet. Şimdi ana sayfaya tıklıyoruz. Buradan da oyun modu yazıyoruz. Oyun modu ayarlarına giriyoruz ve bu sizde kapalı olacaktır. Bunu açın. Ve burada Xbox Game Bar. Bunu kapatın abi. Allah'ın belasını kapatın. Bunu açmayın. Salak gibi oyunda oynadığınız her şey ekran görüntüsü alıyor. Saçma sapan kaydediyor. Saçma sapan hafıza dolduruyor. Hiç gerek yok, kapatın onu. Yakalamalar zaten kapalı olacak. Burada gördüğünüz gibi bunları zaten kapatacaksınız. Unutmayın. Ondan sonra ana sayfaya tekrar geliyoruz. Buraya gizlilik yazıyoruz. Gördüğünüz gibi gizlilik ayarları diye çıktı. Bunların hepsini kapatın abi. Bunlar sizin bilgisayarınızın performansını yavaşlatacaktır. Bunların hepsini kapatın. Mürekkep oluşturma, yazma ve kişileştirme. Kapat. Gerek yok. Etkinlik geçmişi. Gelelim buraya. Kapat abi. Bunlar da benim cihazıma hiçbir şey depolamasın veya Microsoft'a bir şey göndermesin. Kapat. Aşağı indin mi? Aşağı indiğin zaman da arka plan uygulamalar var burada. Buna tıklıyorsun. Yani şu başlat menüsündeki uygulamalar beni açmadığım halde çalışmasın. Şuna bir kere bas, açıktır bu sizde. Şuna bir kere basın, kapatın, yeter. Hepsi komple kapanır. İş bu arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya geliyoruz. Ana sayfadan sayfaya da tekrar izinler yazıyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Buradan arama izinleri ve geçmişe tıklıyoruz. Buradan şuradakileri sizde açık olur bunlar. Bunların hepsini kapatın. Kapatın yani. Bunlara gerek yok. Kapatın onları. Bunları da kapattıktan sonra her şeyiniz burada tamamlanıyor. Şimdi bura bu kadar. Ondan sonra burayı kapatıyoruz. Bir kere yenileyelim. Ekran kartımıza geliyoruz. Sizinki Nvidia'dır. O farklı şekilde. Benimki A M D olduğu için A M D'den örnek vereceğim size.
Buradan da ekran kartınızı sürekli güncel tutmaya çalışın. Çünkü ben sürekli güncel tutuyorum. Bakın gördüğünüz gibi daha sabah güncelledim ekran kartımı. Güncellemeleri kontrol ediyorum. Şu anda en güncel. Ekran kartınızı güncel tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ekran kartınızı ne kadar güncel tutarsanız o kadar iyi. Eğer ekran kartınız yeni nesilse After Burner diye bir program var. Bunu indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra buradaki, şimdi gelsin detaylı bir şekilde göstereceğim. Ekran kartınız eğer yeni nesilse şu an benim fanım çalışmıyor ve burada benim ekran kartımın sıcaklığını gösteriyor ve burada megahertzini falan gösteriyor. Neyse. Şimdi şuradan auto'ya basıyoruz. Ondan sonra benim ekran kartımın fanı şu an çalışmıyor değil mi? Bunu tutuyorum, en sona çekiyorum. Onaylıyorum. Şu an benim fanım çalıştı. Ekran kartının fanı çalıştığı için sıcaklık da düşme olacaktır. Şu an yüzde yüz bir şekilde ekran kartının fanı çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Auto'ya basıyorum. Pardon, tekrar düşürüyorum geri. Şu otuz beşe falan getiriyorum. Onaylıyorum, kapatıyorum. Buna göre buradan ekran kartınızın ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu programı da kullanabilirsiniz. Şimdi size asıl konuyu göstereceğim. Evet, şimdi başlata sağ tıklıyoruz. Çalıştır var burada. Çalıştıra geliyoruz. Böyle bir panel açılıyor karşımıza. Buraya temp yazıyoruz. Buradaki tüm gereksiz saçma sapan dosyaları siliyoruz. Atla diyoruz. Evet, sildik. Şimdi tekrar çalıştıra giriyoruz. Bu sefer başına iki tane yüzdelik koy, temp yaz. Tamamdır. Burada da dosyaları siliyoruz. Gereksiz boş dosya bunlar. Bunları siliniz. Atla abi. Devam. Şimdi tekrar çalıştıra geliyoruz. Bu sefer de Recent yazıyoruz. Recent de boş beleş kısa yollar. Bunları da siliyoruz. Sonra tekrar başlata sağ tıklıyoruz. Tekrar çalıştır diyoruz. Bu sefer de prefetch yazıyoruz. Prefetch'te giriyoruz. Devam diyoruz. Hepsini siliyoruz. Readybot hariç. Readybot silerseniz sıkıntı yaşarsınız. Sil diyoruz. Evet diyoruz. Evet diyoruz. Buralarda siliyor. Evet. Şimdi sildikten sonra tamamlandı. Sonra geri dönüşüm kutumuzu boşaltıyoruz. Bu şekilde. Devam diyoruz. Şimdi asıl konuya gelelim. Sağ tıklıyoruz. Kişileştir diyoruz. Kişileştirden de eğer arka planınızda resim varsa resim, istediğiniz resim seçin koyun ya da düz renk yapın. Slide gösterisi yapmayın. Bilgisayarınızda yavaşlama olabilir. Slide gösterisini tavsiye etmiyorum. Evet. Şimdi gelelim bilgisayarıma. Yerel disk C'ye sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Diski temizle diyoruz. Ve böyle bir alan geliyor. Burada küçük kutucukları işaretliyoruz. Bunları da işaretliyoruz. Tamam diyoruz. Dosyaları sil diyoruz. Yerel disk C'deki bulunan, yani fazladan yer açacak gereksiz bütün dosyaları, buradakileri siliyor. Evet, şu anda sildi.
Şimdi bir boş bir yere özelliklere tıklıyoruz, sağ tıklıyoruz yani böyle bir panel geliyor. Gelişmiş sistem ayarları diyoruz. Ayarlar diyoruz. Gördüğünüz gibi gelişmişe geliyoruz buradan. Performans ayarlar. En iyi performans için ayarla uygula tamam diyoruz. Eğer ince ayar yapmak isterseniz değiştirden ince ayar yapabilirsiniz. Şimdi bunları da yaptıktan sonra yapmamız gereken tek bir şey kalıyor. Yani bunları bütün gösterdiğim adımları teker teker yaparsanız oyunlarda bir sıkıntı veya bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Çünkü bu gösterdiğim adımları yaptıktan sonra muhakkak bilgisayarınız yüksek performans alacağınız şekilde çalışacak. Ve şu programı öneriyorum size, CCleaner. Örneğin e, Opera'da ben Opera kullanıyorum. Mesela Opera kullanıyorum, tamam mı? Gördüğünüz gibi Opera kullanıyorum. Sizin de bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Google Chrome'dan kat kat hızlı, kat kat daha iyi. Hem gaming açısından daha iyi. Gördüğünüz gibi Opera kullanıyorum. Mesela atıyorum ben e, YouTube'a girdim, video izledim değil mi? Sonra kapattım. Kapattığım gibi CCleaner otomatikmen geçmişimi siliyor benim. Yani neye girdiysem, ne yaptıysam, ne ettiysem CCleaner otomatikmen siliyor, temizliyor. Bakın gördüğünüz gibi tarayıcı temizlendi diyor. Çarpıya basıyoruz. Buradan ileri diyoruz. Sistem durumunuzu kontrol ediyor şu anda bilgisayarımızın. Bilgisayarımızda herhangi bir karşınıza çıkacak problemleri söylüyor size ve onları temizliyor. Programın linkini de videonun altında koyacağım. Şimdi bilgisayarın sistem durumunu şu an kontrol ediyor. Evet, bilgisayarınız iyi durumda değil diyor. Ve burada sebeplerini gösteriyor. Daha iyi hale getirin diyoruz. Bilgisayardaki sorunlarınız gideriliyor. Evet, şu an bilgisayarınız star gibi hissediyor diyor. Özel temizlemeden de buradan analiz ettiğim temizleyiciyi çalıştır diyebilirsiniz. Ben bunları daha önceden yaptığım için göstermek istemiyorum. Kayıt defterine geliyoruz. Buradaki hepsini işaretliyoruz. Sorunlar için tarama yapıyoruz. Yani bizim bilgisayarımızın kayıt defterinde herhangi bir sorun varsa onları tespit ediyor ve onları düzenliyor, sorunları çözüyor. Yani bilgisayarımızda herhangi bir sorun varsa onları çözmemize yarıyor arkadaşlar. Yani bu programı tavsiye ediyorum. Bu program çok sağlıklı ve güvenilir bir programdır. Seçili sorunları gider diyoruz. <clears throat> İsteyen kayıt defterini yedekler, isteyen yedeklemez. Ben yedeklemek istemiyorum. Hayır diyorum. İki tane sorun varmış. Seçili tüm sorunları gider diyorum. Bilgisayarımda sorun morun kalmadı. İkisini de giderdi. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Ayarlar ve lisanslı arkadaşlar. Ben bu programın lisansını size vereceğim. Yani programınız orijinal olacak. Şimdi bir de şu program vardı. Afterburner. Bunu gösterdim. Onu da gösterdim. İki tane program vereceğim. İkisinde videonun altında link olacak. Evet, videonun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane eski kullanmadığımız kötü bezler varsa onları kullanın. Ee, biri böyle olsun, iki tane olsun. Birini ıslatacaksınız, birini kurutacaksınız. Çünkü ıslak bezle sileceksiniz ekranınızı bu şekilde. Böyle ıslak bezle sileceksiniz. Diğer bezle de kurulayacaksınız bu şekilde. Okşar gibi, sever gibi bu şekilde. Kasanızın da içini temizliyorsunuz. Kulaklığımızı şöyle bir atalım, tamam mı? Kasamız gördüğünüz gibi bu şekilde değil mi abi? Üstünde benimki cam kasa olduğu için size cam kasadan örnek veriyorum. Üstünde toz filtresi var. Gördüğünüz gibi bu toz filtresi bilgisayarın içindeki tozları çekiyor. Bunu da özenli bir şekilde temizliyorsunuz. Kasanın camını da temizliyorsunuz bu şekilde. Ve artı iç camın kapaklarını açıyorsunuz, içine temizliyorsunuz. Ekran kartının olduğu bölge ekran kartını okşar gibi, ovalar gibi siliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra bilgisayarınızı üç ayda bir temizlemeniz gerekiyor. üç ayda bir kasanızın içini temizlerseniz bilgisayarınız açısından iyi olur ve temiz olur. Eğer siz ben kasamın içini temizlemem, bırak pislik dolsun diyorsanız olmaz. Şu gördüğünüz gibi benim burada soğutucu fan var. Taş köşede. Bu fanı kesinlikle ve kesinlikle silmeniz lazım. Ekran kartını sileceksiniz. Kasanızı temiz tutacaksınız. Sizin için daha iyi olur. Bilgisayarınızın temizliğine özen gösterin. Ben bilgisayarımı her gün temizlerim ve her gün bilgisayarıma gerektiğince her şeyi yaparım. Şu anda ekranımız daha zaten önceden sildim. Kasamın içinde önceden temizlediğim için size gösterme gereği duymadım. Kasanıza kimisi fön makinesi tutuyor. Kimisi işte süpürge tutuyor. Süpürge ve fön makinesi bilgisayarınızı bozar. Kullanmayın. Bazı salaklar e, gösteriyor bilgisayar temizlemesinde, görüyorum. Fön makinesini tutuyor kasaya, bozuyor. Sonra diyor bilgisayar açayım. Ya kardeşim, fön makinesiyle bilgisayar temizlenmez. Bilgisayarınıza zarar verir. Elektrik süpürgesi de zarar verir. Bu tür şeyleri kullanmayın. En faydalı şey iki tane bez. Birini ıslat, biri kuru dursun. Biriyle sil, diğeriyle durula. O şekilde bulaşık yıkar gibi, bulaşık sistemi gibi düşün bu işi. Evet, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ya bu kamera neden benim burnumu yamuk gösteriyor ya? Allah Allah, şuna bakar mısın ya? Burnumu yamuk gösteriyor. Benim burnum yamuk da tamam da o kadar da değil ama ya.